Herkese selamlar dostlarım. Sonunda beklediğimiz N B A başladı. Ee, bir gün önce başlamıştı ancak video paylaşamadım orada. Ee, bugün bültende iki karşılaşma var. Bu iki karşılaşmayı değerlendireceğim sizlere. Kısa bir video olarak. Yarın ise müthiş bir bülten var. on iki karşılaşmalık. Oraya da uzun bir video çekeceğim, bir aksilik çıkmazsa. Evet. Bildiğiniz gibi N B A ilk haftalarda her zaman sıkıntılı sonuçlar, çok ters sonuçlar çıkıyor. O yüzden dikkatli olmanızı öneririm. Ee, takımları tam görecek, inceleyecek. Ondan sonra daha net şeyler konuşabileceğiz. Evet. Ee, ilk karşılaşmamız sıfır iki otuzda Indiana Pacers'la Oklahoma City Thunder arasında oynanacak bir karşılaşma. Bu iki takım geçen sezonun finalistleriydi ve müthiş bir final serisi oldu. Ee, son karşılaşmayı kazanan Oklahoma City Thunder şampiyon oldu. dört üçlük seriyi dört üç önde kapatarak. Indiana müthiş bir sürprize imza attı. Yani finale çıkması bile bence müthiş bir sürprizdi. Burada baktığımızda Oklahoma City Thunder kadro kalitesi olarak Indiana'dan çok üstün. Indiana ilk N B A karşılaşmasına çıkıyor. Oklahoma City Thunder ise e, bir karşılaşma oynamıştı Houston Rockets'la ve iki uzatmalı iki uzatma sonucunda müthiş bir maç geçti. yüz yirmi beş yüz yirmi dört zor da olsa Oklahoma City Thunder kazanmıştı. Ben burada bu maçın temposunun yüksek olmasını bekliyorum. Ee, kazanan takımın yüz yirmileri, kaybeden takımın da yüz onları görebileceğini düşündüğümden dolayı toplam sayı iki yüz yirmi dokuz buçuk üst tercihine gittim. İddiada güncel bir elli iki oranı var. Yani maçta minimum iki yüz otuz sayı çıkar diye düşünüyorum. Evet. Diğer karşılaşmamız sıfır beş çift sıfırda Golden State ile Denver Nuggets arasında oynanacak bir karşılaşma. Bence çok çekişmeli, güzel bir karşılaşma olacak. Ee, burada baktığımızda Denver ilk karşılaşmasına çıkıyor. Golden State ise Lakers'la bir karşılaşma oynamıştı ve Lakers'ı deplasmanda yüz on dokuz yüz dokuz mağlup etmişlerdi. Jimmy Butler'ın performansını çok beğendim Golden State'te. Ee, bu karşılaşmada iki takımın da maça hızlı başlayacağını düşünüyorum. Özellikle ilk on iki dakikaya ve bu on iki dakikada iki takım da yıldızları, birçok yıldızları full süre alacak. Diğerleri de sekiz on dakika al-, alacağından dolayı ben burada birinci çeyrek üste gidiyorum. Ondan sonra bir yerde maç durabilir diye düşünüyorum. Bu nedenle birinci çeyrek elli dokuz buçuk üst, iddiada güncel bir altmış sekiz oranı var. Yani ilk on iki dakikada minimum altmış sayı çıkar diye düşünüyorum. Ee, görüşlerim bu yönde arkadaşlar. Söylediğim gibi yarın bir aksilik çıkmazsa uzun videoda paylaşacağım. Herkese bol şanslar diliyorum.